Yeni bir video ile beraberiz. Bu videoda size e, Anki'yi full ekran yapmayı ve Anki'de zoom nasıl yapılabilir bunları göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar direkt Anki'yi indirse, indirdiyseniz yani bunları yapamıyorsunuz. Bunlar için add-on indirmeniz gerekiyor. E, add-on'lara hemen şuradan bakabiliriz arkadaşlar. Şu Anki Zoom add-on'u ve Full Screen Toggle isimli add-on. Add-on'ların ben linkini aşağı atacağım. Gördüğünüz gibi Full Screen Toggle. Bu kodu arkadaşlar kopyalayıp aynı şekilde burada Anki Zoom'un kodu da var. Kodu kopyalayıp arkadaşlar Get Add-ons deyip kodu buraya yapıştırıp OK'ye basıyoruz ve bilgisayarımızı, yani bilgisayarımızı değil, e, Anki'yi kapatıp açıyoruz tekrardan. Aynı şekilde diğer add-on'ları görmek için Browse Add-ons'a gelebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar yani indirdiğinizde, bunları yüklediğinizde şurada arkadaşlar View kısmı çıkacak. Burada Zoom çıkacak. Buradan Zoom in ile basarsanız böyle yaklaştırır. Aynı şekilde Zoom out'la uzaklaştırır. Reset'le de aynı sıfıra geri getirir. Ama tabii bunu pratik olarak şöyle yapabilirsiniz. Kontrol artıya basarsanız böyle, kontrol sıfıra geri ya da kontrol eksi ile böyle yapabilirsiniz. Aynı şekilde bunları e, sorularda yapmanız, mesela bir resimli soruysa yani sizin için çok daha iyi olacaktır. Full ekran yapmak için arkadaşlar Tools'a gelip şurada Toggle Full Screen yaparsanız gördüğünüz gibi üst kısım gitti. Sizin görmediğiniz alt kısımdaki barlar da yani Windows menüsü orası da gitti. Ve bu şekilde e, full bir ekran oldu. Yani bu bence sizin çalışma veriminizi arttıracaktır. Çünkü gözünüz alt bara üst bara takılabilir. E, bu şekilde sizin için daha iyi olacaktır. Hemen şöyle geleyim. Yani full screen'i buradan değiştirebiliyorsunuz. Ve kontrol e, artı ile ilgili mesela bir bakalım. E, mesela şuraya gelelim. Nasıl kullanabiliriz yani? Örnek gördüğünüz gibi mesela ben şurayı göremediğimi farz edeyim arkadaşlar. Kontrol artıya bastığımda işte belli bir oranda bunu yakınlaştıracaktır. Şöyle mesela başka soruya geçelim. Bunu bu arada arkadaşlar yani tüm sorular için şöyle mesela yapabilir. Yani yazıları da burada yakınlaştırıyor arkadaşlar. Yani bu add-on'un arkadaşlar aslında söylenebilecek fazla da bir şey yok. Genel kullanımı bu şekilde. Ben bunların ama önemli olduklarını düşünüyorum. Çünkü göremediğiniz olabilir. E, ya da aynı şekilde full ekran yaparak bazı işte sizi rahatsız eden şeylerden, de, e, dikkatinizi dağıtan şeylerden arkadaşlar kurtulabilirsiniz. Bu add-on'ların kullanımı arkadaşlar bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.